Bu videoda size Instagram'da nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videonun başında söyleyeyim, yorumlara kanala abone olup Instagram kullanıcı adını yazan kişilerin arasından daha doğrusu 3 kişiye biz 1000 tane takipçi göndereceğiz videodan sonra. Yoruma kullanıcı adınızı yazıp kanala abone olup videoyu izlemeye devam edin. Şimdi arkadaşlar size ben bu videoda Instagram'dan nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi bir tane sitemiz var arkadaşlar. Açıklamada ve sabit yorumlarda da siteyi verdim. Şöyle geliyorsunuz, takipbayin.com yazarak da siteye ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Takipbayin'e geldik. Ben şimdi bu videoda bu 104.000 takipçili hesabıma atmayacağım. Çünkü videoda çok video uzamasın diye yüksek sayı göndermeyeceğim ve şurada gözükmeyecek arkadaşlar. 100-200 tane falan gireceğim. Ve o takipçinin sayısı şurada artmayacağı için ben şahsi hesabıma, yani diğer hesabıma gönderim sağlayacağım. Bunun takipçisi 4700 olduğu için şu an ben siparişi buna gireceğim ki sayı burada arttığı zaman siz görün. Şimdi arkadaşlar ben bu hesaba hemen geçiyorum ve videoya devam ediyoruz. Evet, hesabımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum, hemen siteye geliyorum. Sitede bir tane kayıt ol, bir de giriş yap butonu var. Herhangi bir şekilde Instagram şifreniz vesaire istenmiyor, bilginiz olsun. Sitede bir tane hesap açıyorsunuz ve onunla giriş yapıyorsunuz. Hemen kayıt ol bölümünden bir tane hesabımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada herhangi bir tane kullanıcı adı, bir tane e-posta, bir tane telefon ve iki tane şifre yazıyorsunuz. Bunların aynı olması lazım. Parola tekrar diyor zaten. Sonra şu üyelik sözleşmesi kutucuğunu falan onaylıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gösterdiğim gibi. Sonra kayıt ol butonuna basıyorsunuz ve hesabınız oluşturuluyor. Sonra giriş yap butonuna geliyorsunuz ve o hesapla buraya giriyorsunuz işte. Girdiğinizde arkadaşlar sizin önünüzde böyle bir kategori ekranı beliriyor. Burada işte Instagram yabancı takipçi, Türk takipçi, yabancı beğeni, Türk beğeni gibisinden servisler mevcut. Ayrıca TikTok, YouTube, Twitter gibisinden de servisler var. Onlara da bakabilirsiniz istiyorsanız, onları da kullanabilirsiniz. Ben bu videoda size Instagram takipçisini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar buraya bastığınızda mesela burada Instagram yabancı takipçi diyor. Yabancı takipçi de şurada 100 lira, 235 lira, 285 liraya servisler var. Burada yazan, yanında yazan fiyatlar bu servisin 1000 adet için size tanımladığı fiyat. Yani şu servisten sipariş girerseniz 1000 tanesi 100 lira, altındakinden girerseniz 235 lira gibi yanında fiyatları yazıyor 1000 adetin. Şimdi arkadaşlar ben size nasıl bakiye yükleyebilirsiniz onu da hızlıca bir anlatayım. Şu sol üstteki menüye basıyorsunuz 3 çizgiye. Burada bakiye ekle butonu var. Oraya bastığınızda şöyle bir ekran sizi karşılıyor. Burada ödeme yöntemi seçiyorsunuz. Kredi kartı veya banka kartıyla da ödeyebilirsiniz. Havale veya EFT ile de ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Kredi kartı, banka kartı butonuna basıyorum. Örnek olarak mesela 500 lira şuradan seçiyorum veya buraya istediğiniz tutarı da yazabilirsiniz. Minimum 10 lira olacak şekilde. Ödeme yapa basıyorum arkadaşlar. Beni ödeme ekranına yönlendiriyor. Paytr.com'un sayfasına yönlendiriyor beni. Paytr zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Güvenilir bir ödeme kuruluşu. Buradan hani şey yapmadan, Tedirgin olmadan siz kart numaranızı girebilirsiniz. Bu siteyle herhangi bir alakası yok. Paytr.com'un sayfasındayız zaten şu an üstte gördüğünüz gibi. Buraya kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Trendyol'da veya herhangi başka bir yerde nasıl sipariş veriyorsanız aynısı. Sonra ödeme yapa basıyorsunuz. SMS'i falan onaylıyorsunuz. Sonra sizi zaten siteye yönlendiriyor. Benim zaten bakiyem var. Ben sizi bakiye yüklemekle uğraştırmayacağım videoda. Şimdi yeni sipariş kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada Instagram, yabancı takipçi, Türk takipçi, yabancı beğeni gibi kategoriler var. Ben bu videoda 100 tane yabancı takipçi atacağım. Siz daha fazlasını gönderebilirsiniz. Ben video uzun sürmesin diye 100 tane yabancı takipçi gireceğim arkadaşlar. Yabancı takipçiye basıyorum. Burada en üstteki kategoriyi seçiyorum arkadaşlar. Siz diğerlerini de seçebilirsiniz. Garantili, telafili servisler var. Onları seçebilirsiniz. Ben hemen şu en üstteki servisten atacağım hızlı olsun diye. Kullanıcı adı bölümüne hemen kullanıcı adımızı yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen arka planda gösterdim. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. Sonra miktar yazıyoruz arkadaşlar. Şuraya ben 100 giriyorum. Sipariş vere basıyoruz arkadaşlar ve hemen Instagram'a geliyoruz. Burada siparişimiz oluşturuldu. Şöyle bir sayfamızı yeniliyoruz arkadaşlar. Genelde hızlı başlıyor servisler. Şöyle bir iki kere yenileyeceğim. 1-2 dakika sonra da başlayabilir. Eğer hemen başlamazsa sizi bekletmemek adına videoyu burada durduracağım. Siparişimiz başladığı zaman tekrardan devam ettireceğim. Hemen bir iki kere daha yenileyelim. Şöyle hatta bildirimler ekranına da geleyim arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha ana sayfamıza geliyoruz. Profilimize daha doğrusu. Yeniliyoruz. Evet, henüz başlamadı arkadaşlar. Ben başladığı zaman videoyu tekrardan devam ettireceğim sizi bekletmemek adına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçimiz gelmeye başladı ve fazlasıyla geldi. 4770'ti, 4940 oldu. Hemen şöyle bildirimler ekranımı bir yeniliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 22 saniye önce son takipçimiz geldi. Bir 2 dakika beni bekletti. Sonra hepsini toplu gönderdi. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyorum. Hep 30 saniye, 39, 40 saniye önce geldi bunlar. 4770'ti arkadaşlar takipçi sayımız. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bayağı bir fazladan da gönderim yapmış. Video buraya kadardı. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.